Minişler sınıfta sınav alıyor. Ay kız, o ne güzel şey öyle ya. Elektrikli değil mi? Evet, elektrikle çalışıyor ama istersen pille de çalışıyor. Aa, süper bir şey. Nereden aldın? Develi'den. Nereden olacak akıllım? Üf ya Şeftali, yanıma gelsene, ben çok sıkılıyorum. Tamam. Hey Lani. Efendim? Bu arada bana Lani demeyi kes. O kız ismi. Tamam. Sınava çalıştın mı? Hiç çalışmaz olur muyum? Tabii ki de sınava çalıştım. Tamam. Bu sınav gerçekten de benim için çok önemli, biliyor musun? Niye? Çünkü her sınavdan 25 alıyorum. Bu sınav için 100 bekliyorum. Ben de konuşabilir miyim? Hayır. İyi, sen bilirsin. Russell. Oh yaşasın. Biri benimle konuşuyor. Ay, acaba çalıştı mı diğerleri? Kızlar biliyor musunuz? Öyle bir trip attım ki. Öyle baka kaldı kız ya. Yazık ya. <laughs> Hadi önünü dön Russell. Tamam. Yok. Sınıf defterinizi getirdim çocuklar. Sağ ol Cleo abla. Evet. Konuşmak isteyen varsa çıksın karşıma. Balcık sen de yerine geç. Geçebilir miyim? Birazdan öğretmen gelecek. Sınav olacağız zaten. Kimsecikler konuşmasın. Öğretmene veririm, nottan düşer, haberiniz olsun. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Bildiğiniz gibi bugün matematik sınavı var. Şimdi kağıtları dağıtacağım ama öncelikle yoklama almam lazım. Yoklama aldıktan sonra sınav kağıtlarını dağıtacağım. Yoklama bittikten sonra. Evet çocuklar, yoklama bitti şimdi. Bir tek puding yok değil mi? Evet hocam, sadece puding yok. Pudingi de yarın sınav yaparım çocuklar. Neyse, ben size kağıtları dağıtayım. Evet çocuklar, kağıtlarınızı dağıttım. Başarılar. Unutmayın. Göz kayması bile görürsem kağıtları alacağım. Tamam hocam. Bu sınav bana vız gelir. O kadar çok çalışmıştım ki. Üf ya, hoca göz kayması bile istemedi. Üf, ben de çok fazla çalışmamıştım. Nasıl yapacağım bunu? Neyse, kolaymış sorular. Bu sınav hiç de kolay değil. Ama ben çalıştığım için yapabiliyorum.
Limon. Pişt kız Limon. Ya ne var? Kopya versene. Hayır olmaz. Öğretmen ikimizin de kağıdını alır. Hadi ne olur. Ya hayır vermeyeceğim. Hayır vermeyeceğim. Hiç öyle bekleme. Hocam. Ne oldu Limon? Hocam arkadaşım kopya çekmeye çalışıyor. Ders kaynamışken ver biraz kopya. Al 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 bak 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 bak. Demek öyle. Alıyorum kağıdını Roxy'cim. Of ya. <laughs> Son gülen iyi güler. 25 dakika sonra. Çocuklar sınav kağıtlarını birazdan toplayacağım. Bitirenler getirsinler. Tamam o zaman ben getirebilirim. Çocuklar bitirenler masama koysunlar. Çocuklar herkes kağıtlarını verdi değil mi? Evet. Tamam o zaman notları okuyorum. Kontrol edeceğim. Çocuklar teneffüse çıkabilirsiniz. Ben burada okuyacağım notları. Nasıl geçti ya? Benimki biraz kötü geçti. Benimki gayet iyi geçti. Duracağım. Ben de. Zil çaldıktan sonra derse girerler. Çocuklar notları okuyorum. Şimdi 95. Yaşasın. Uzun kulak 85. Yes, gene kurtardım paçayı. Kardelen 65. Of, nasıl 65 alırım? Kar topu 80. Ne, nasıl olur? Nasıl 80 alabilirim ben? Limon. Evet hocam. 100. Yaşasın. Şeftalicim sen de 0 aldın. Üf. Balcık. Efendim 100. Yaşasın 100. Evet hocam. Sen de 100. Yaşasın. Çilek. Efendim hocam. 99. İnanamıyorum, 99 nasıl gelir? Juliet. Evet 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 evet. <laughs> Üzgünüm yavrum. Sadece bir tane soruyu doğru yapmışsın. O yüzden 5 aldın. 5 mi? 5'ten 0. Larissa. Kaç aldım hocam? 25. Ya yine mi 25? Purple. Evet hocam. Sen de 100 aldın. Yes. Seni teneffüste boğacağım. Golden. Evet hocam. Sen de 30 aldın yavrum. Yaşasın. Hep 16 alıyordum. Yaşasın. Resul yavrum. Evet hocam, ben kaç aldım acaba? Yavrum sen de 35 aldın. Beni geçmiş. Ve son olarak Susam. Aa, ben kaç aldım? Yavrum senden hiç beklemezdim. Neyi hocam? 100 aldın. Yaşasın, 100 aldım. Hep 35 alıyordum. Bu kolaydı zaten. Neyse çocuklar, sınav kağıtlarını imzalatıp getirirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hoşçakalın.